Yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Hayat Hoca 10B'den vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandık Hayat Hoca, yandırma bizi. Seviyorum diyerek kandırma bizi. Yandık Hayat Hoca, bırakma bizi. Lay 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 lay. Hayat Hoca ne olur bırakma bizi.
Bir dakika. Heh, ben öyle sizin gibi. Bu ne? Cicili bicili konuşmayı beceremem. Birkaç hazırladığım şey var. Hayat abla Hanım hocaya onu söyleyeceğim. Hayat abla, ben seni çok seviyorum ha. Vallahi. Yani bir daha öyle evine gizlice girmek, ne bileyim, arabanın içinden bir anda çıkmak, seni gerçekten bir daha korkutmak da yok. Hayat Hanım abla, gitmesene sen ya. Tamam.
Hayat Hocam, bir şeyler söylemek ister misiniz? Çocuklar?
Çocuklar hepinize teşekkür ederim. Çok duygulandırdınız beni. Bunca güzel şeyin üstüne ne söylenir bilmiyorum. Aslında söylenecek çok fazla da bir şey yok. Kararım hiçbir yere gitmiyorum. Çok teşekkür ederim hepinize çocuklar. Beni bugün bir uykudan uyandırdınız ki sormayın. Derin bir uykudan. Şarkınızda var ya gaflet uykusu. Öyle bir uykudan uyandırdınız beni. Teşekkür ederim. Ben sizlere pes etmeyin, savaşın, vazgeçmeyin derken yoruldum.
Vazgeçtim. Özür dilerim hepinizden. Hayatımda ilk defa bu kadar kendimle çelişiyorum. Siz benim yanımda, karşımda pes etmez, vazgeçmez, bu kadar çalışır, çabalar didinirken ben vazgeçemem. Hiçbir yere gidemem sizi bırakıp.
Ablacığım.
Ah, canım, canım.
Beni üzmeyeceğini biliyordum. Sana çok teşekkür ederim.
Ben de artık senin beni üzmeyeceğini biliyorum.
Abla ben seni hiçbir zaman üzmek istemedim ki. Ama
Ama sen kopya çekmeye başlayınca, benim sözümü çiğneyip görüşme dediğim insanlarla görüşünce, yetmezmiş gibi yalan söyleyip kartepelere kaçınca, sarhoş olup serseriler tarafından kaçırılınca ben kendi kendime üzülesim tuttuğu için üzüldüm. Öyle mi Gözde?
bunlar neden oluyor hiç düşündün mü ya?
Ya ne? Ya ne ya? Ha? Bir, benimle yağlı yulu konuşma. İki, ben her şeyi düşünüyorum Gözdeciğim. Merak etme sen, her şeyi düşünüyorum. Bir gün gelecek, bu söylediklerimi düşüneceksin ve diyeceksin ki aa abla sen haklıymışsın.
Gitmekten vazgeçtin ama dayatmalarından vazgeçmiyorsun yani öyle mi?
Biz buna dayatma demeyelim de kural diyelim Gözdeciğim. Kurallar niçin var? Çiğnenmek için değil tabii ki. Hayatımızı düzene sokalım. Doğru yoldan şaşmayalım diye, değil mi?
O zaman neden hep senin kuralların geçerli oluyor?
Çünkü ben ablayım ve aynı zamanda senin öğretmeninim. Bizim özel bir durumumuz var seninle Gözde. Sen diğerlerinden farklısın. Anlatabiliyor muyum? Sen yanlış yola meylettiğinde evet ablan olarak seni ikaz etmek zorundayım ama öğretmenin olarak da bunu yapmak zorundayım. Anladın mı? Benim işim daha zor.
Yani kalıyoruz ama değişen hiçbir şey yok. Yine kavga gürültü, yine baskı.
Yok öyle eski hamam eski tas devam etmez hiçbir şey ama bundan sonra evet yeni bir hayatımız olacak. Öyle düşün. Tamam? Hadi.
Peki Burak?
Yeni hayatımızda Burak'a yer yok Gözde. Eğer bir kez daha sözümü çiğneyip görüşmeye devam edersen tasımı, tarağımı toplar, İzmir'e giderim. Ve beni kimse durduramaz. Anladın mı? Sen şimdi benim bu söylediklerimi iyice bir düşün. Lütfen. Bundan sonra hayatımızda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Tamam?
Gözde, İzmir'e gitmeyeceksiniz. Çok güzel bir şey değil mi bu? Sen sevinmedin mi? Sevinemedim ki.
Eskiden bu kadar uzak kaldığımda gıcık olurdum. Şimdi buna bile şükrediyorum.
Çok sevindin değil mi gitmiyor diye?
Bence sen de sevin kanka. Sonra beni toparlamak sana düşecekti.
Toparlarım canım, ne olacak? Hem senin omzunda benim ağlama duvarım değil mi?
Harbiden ha. Birbirimizin yara bandı gibi olduk.
Koray sen ne güzel seviyorsun ya. Sevmekten vazgeçmiyorsun hiç. Yani kızın yokluğuna bile sadıksın.
Sen de güzel seviyorsun. Delikanlı gibi.
Ben artık sevmiyorum, bıraktım.
E bir anda bırakmasaydın, azaltarak bıraksaydın.
Ay çok komik Koray. Ciddi bir şey söylüyorum ben burada. Ben artık kendi hayatıma bakacağım. Yani hayatımda daha önemli şeyler var.
Vay, iyiymiş. Ne gibi mesela?
Kardeşim gibi mesela.
Adını bile bilmek istemediğin kardeşin ha?
Bilmek istiyorum artık. Her şeyini bilmek istiyorum. Öğreneceğim de.
Yani çıkacaksın karşısına.
Aynen öyle. Ya Koray o benim kanım, canım. Yani o çocuğun ne günahı var ki?
Doğru. Delikanlısın diye boşuna demiyorum. Ne zaman gidiyorsun?
Şimdi konuştum kadınla, bir kafede buluşacağız.
Ya ders?
Ya ders beden eğitimi zaten ekeceğim.
O zaman ben de geliyorum.
Tamam.
Hayat hocam.
<laughs> Bir tanem hanım.
Kalmanıza o kadar çok sevindim ki anlatamam.
Ben de çok mutluyum gerçekten. İnsan tabii yani gitmek istemiyor ama hayat bazen mecbur bırakıyor işte.
Ay olsun ya. Kalmanız hepimiz için çok iyi oldu. Ben de artık hayal ettiğim gibi bir düğün yapabileceğim. Yani siz gitseydiniz B planını devreye sokmak zorunda kalacaktım ve çok mutsuz olacaktım.
B planınız mı vardı?
Aman boş verin ya, biz A'dan devam edelim.
Ya gerçekten çok merak ettim. Neydi B planınız yani? Ben gitseydim ne yapacaktınız?
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Yavaş. Nadir sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Müdürüm, kına provası yapıyoruz. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Bir tanem. Allah'ım bugünü de gördüm ya, artık bana karada, havada, denizde ölüm yok. Ver şunu. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Maşallah, maşallah. Maşallah kız, maşallah. Lan! Kalk lan buradan, kalk buradan. Lan! Ne yapıyorsunuz siz? Oğlum bu kılık ne?
Müdürüm, ya bir saniye hemen niye sinirleniyorsunuz? Önce bir sorun, biz bunları niye yaptık?
Sormayacağım. Dur, dur Şerif'im, dur.
Yapma! Damat olmadan cezaevine düşme.
Anlatın çabuk.
Müdürüm, şimdi Hayat Hanım abla İzmir'e gidince ne oldu? Bir tane hanım hoca yengesi Nedimesiz kaldı. Eysi biz de hemen bir operasyon Nedim oldum. Yani Nedim, Nedime. O hesap.
Oğlum oksijen israfları. Hayat Hanım gitmeyeceğini söylemedi mi az önce? Duymadınız mı?
Oldu efendim öyle gitsin gelsin, gitsin gelsin. Çocuk oyuncağı ya bu.
Mümkün değil bu. Kostümlü provaya başlamışız.
Saçmalamayın. Bak çabuk toparlayın burayı. Çabuk.
Mümkün değil Şerif'im. Ben bunlar için Mahmut Paşa'nın altını üstüne getirdim.
Şimdi ben de sizin altınızı üstünüze getireceğim. Görün. Bir dakika. Hangi parayla aldınız bunları çabuk söyleyin. Hangi parayla aldınız?
Karneler evinizde uygulamasından kalan paraları harcadık.
O paraları mı harcadınız?
O parayla aldık. İnsan hayatında bir kere evlenir Şerif'im.
Tabii canım, ne yapsaydık yani para için hayallerimizden mi vazgeçseydik?
O para bana lazımdı. Bütün parayı harcadınız. Nereden bulacağım şimdi ben o parayı? Ha? Nereden bulacağım? O kadar parayı ben nereden bulacağım? Yıkılın karşımdan. Ayağımın altında kalacaksın. Bütün parayı harcamışlar.
Gerçekten niye sinir yaptı anlayamadım ki ben.
Ya aman, böyle düğün hazırlığında olan erkekler arada bir delirir, bir şey olmaz.
Ay bu erkekleri hiç anlamıyorum ayol.
Hani neyini anlayacağım? Hepsi aynı. Hepsi... Ne bakıyorsun kızım? Yürü. Yürü hadi sınıfına yürü.
Ne oluyor lan bize?
He yani bir şey diyeyim mi? Böyle düğün, kına, hazırlık mazırlık derken iyice kaptırdık ha.
Rol üzerimize resmen yapıştı. Çıkışta bir kahveye falan gidelim de normale dönelim. Ha, önce ben şunları bir çıkarayım da. Hadi hadi gidelim.
Geç.
Hadi.
Ay. <laughs> Pardon, ay çok özür dilerim bir tane. Yani bir dakika şimdi ben gitseydim Nadir'le müstahak mı ne diyeyim olacak? <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu Allah.
Ama güldünüz. Hem Nedim'e değil, Nedim. Neyse canım, kaldığınıza göre biz artık eski kadroya dönebiliriz. <laughs> Nerede kalmıştık? Hah, Kuşçuyla görüşeceğiz.
Kuşçu?
Evet, ben nikahta evet derken kuşların havalanmasını istiyorum.
Neden?
Gökyüzüne mutluluğumuzu müjdeleyecekler.
Ha! Ha!
Evet, sakın siz de bunun saçma bir fikir olduğunu söylemeyin. Vallahi kırılırım bak.
Yok estağfurullah. Estağfurullah, hiç öyle şey olur mu? Bence çok mantıklı. Kuşlar gökyüzüne mutluluğu müjdeliyor. Çok masalsı.
<laughs> İyi o zaman. Ya malum ben düğün hazırlığı yaparken biraz agresif oluyorum da.
Evet, onu görüyorum. An itibariyle anladım. Şimdi bir tanem hanımcığım, sizden bir istirhamım olacak. Evet, bu kuşçu meselesi çok önemli, farkındayım ama benim Cerrah Bey'le çok önemli bir şey konuşmam gerekiyor. Müsaadenizle.
Ay tabii canım. <laughs> Cerrah Bey için erteleriz. Olur mu? Ama bana bir söz verin.
Heh.
Bir daha İstanbul'dan ayrılma kararı vermeyeceksiniz.
Tamam, yok. O kuşçuya gidilecek.
Şule Hanım bir saniye. Cerrah Bey şu anda kimseyi görebilecek durumda değil. Önemli bir şeyse ben ileteyim kendisine.
Neden? Hasta falan mı? Yoksa bana mı kızgın?
Ha yok. Üzgün biraz.
Ne oldu?
Bir arkadaşı İstanbul'dan ayrılıyor da temelli.
Hayat Hoca mı?
Evet, Hayat Hoca.
Bu kadar çabuk mu?
Sizin haberiniz var mıydı gideceğinden?
Ay yok canım, nereden olsun haberim? Cerrah yıkılmıştır şimdi. Çok seviyordu Hayat Hoca'yı.
Vallahi kimseyle görüşmüyor. Bizimle de konuşmuyor.
Eh, toparlar. Onun için böylesi daha iyi olacak galiba.
İyi günler.
İyi günler.
Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi.
Nasıl yani? Ne demek o?
Ya bilmiyorum ki. Bundan sonra her şey daha kötü olacak anlamında dedi herhalde.
Ya belki de seni değişmek için söylemiştir.
Onur, bende değişecek ne var ki? Ben de sizin gibi olmak istiyorum sadece. Hayatımı yaşamak istiyorum yani.
Demek ki Hayat Hoca da videoyu gördü.
Hangi videoyu?
Ne videosu ya?
Ha, daha sen de öğrenmedin.
Yok abi tabii, ne videosu?
Abi ne videosu gösterseniz hadi.
Zaten öğrenecektiniz. Bari biz söyleyelim. Al abi, izle.
Bravo Gözde sana, bravo.
Ama ben bunu hatırlamıyorum ki.
Ne kadar şanslısın ya. Ben de unutmak istiyorum.
Burak ne diye bağırıyorsun ya?
Ya bağırmayayım da ne yapayım ya? Hayat Hoca var ya sana az bile yapıyor biliyor musun?
Öyle mi? Ablam daha çok sıksın bizi o zaman biz de hiç görüşemeyelim.
Görüşmeyelim. Zaten ben seni bir yere götürdüğümde böyle masaların üstüne çıkıp dans edeceksen görüşmemizin de bir anlamı yok.
Oğlum yavaş.
Abi görmüyor musun ya? Şu hale bak ya.
Onur al şunu.
Gözde.
Abi ne yaptın ya?
Keşke bu kadar üstüne gitmeseydin, zaten morali bozuldu.
Hadi hadi git peşinden.
Yürü.
Biz ne yapacağız?
Ne yapalım?
Bilmiyorum, ders ne?
Beden.
Neyse bu gerilim de tatlıya bağlandı. Hayat Hoca bize kaldı.
Operasyon başarıyla tamamlandı.
Ne? <laughs> Ya Abidin.
Yalnız Sevda'nın stratejisi 10 numara tutmadı mı? Boşuna kara sevda demiyoruz.
Uf, ya bir mum duruşu duramıyorsun Abidin ya.
Aslında ben Sevda'dan yardım mı istesem? Belki Asya ile Avrupa gibi biz de kavuşturur.
Ya Abidin'e aşık olunca çok tatlı olmadı mı? Çok komik oldu.
Kızım ben Asya için Cem Yılmaz bile olurum. Gerçi sevgililer günü yaklaşıyor. Onu düşünmekten gözüme bir gram uyku bile düşmüyor.
Oy baksana çok tatlısın Abid.
Heh, yazdı gene eve linki.
Sevgililer gününde buluşursunuz artık.
Ne yapacaklar canım, buluşacaklar. Sevgililer gününe sap mı girecekler?
Of durun ya, ortada bir şey yok.
Gözde. Gözde bir dur ya, tamam sakin ol. Bir gel şuraya, bir gel, tamam sakin ol. Özür dilerim.
Dileme. Özür özür dileme benden.
Ya bak o videoyu görünce kan beynime sıçradı, tamam mı? Ama bulacağım o gerizekalıyı. Kim yaptıysa ağzını burnunu kıracağım. Merak etme sen. Ama sen de biraz anla beni ya.
Ya niye hep ben seni anlamak zorunda kalıyorum?
Ya bak Gözde, şu an bir sürü mal oturmuş bilgisayarın başında senin dansını izliyor ya. Ben de bunu düşününce kafayı yiyecek gibi oluyorum ya, deliriyorum.
Ya Burak yeter artık. Lütfen sesini yükseltme bana ya. Ya lütfen.
Tamam bak. Sakin olalım. Biraz yürüyelim, sakinleşirsin.
Ah Asya. Bir he desen bana her gün sevgililer günü olurdu be.
Ya Abidin resmen aşık olmuş baksanıza.
Vallahi Abidin etrafta mal mal dolaşıyordun. Vallahi Asya sayesinde aşk böceği oldu.
He, siz geçin dalganızı. Spora başladım. Yakında eşkenar üçgen bir vücutla geleceğiz okula.
Kim? Senle Asya mı?
Yok, ben ve baklavalarımla.
<laughs> Baklava ne lan? Lokmadır o.
Ya üzmeyin Abidin'imi. Hem o Asya ile çıkınca okulun popisi olacak.
Ha, efso aşıklar olacaklar. Ne desek bunlara? Asbidin mi desek? Abasya mı desek?
Siz geçin dalganızı.
Baklava! Baklava!
Ya gördünüz mü? Üzdünüz çocuğu. Gitti.
Ya biz Hayat Hoca'nın gitmesini engellemiş çocuklarız. Bir tiki Asya'yı mı kafalayamayacağız?
Lokma Abidin yalnız değildir.
Hayır. Mazlumu zalime yedirmeyiz.
Sen ne diyorsun birader?
Tabii canım. Tabii tabii.
Destekliyorsun yani bizi.
Tabii abi. Yani sizin için okeyse benim için sıkıntı yok.
Evet, sevgililer günü de yaklaşıyor. Bu laçka kesin sana saracak söyleyeyim.
Ay yok canım, ne alakası var? Hem onun adı Laçka değil, Loçko.
Oo, bakıyorum bir de sahipleniyorsun. Vallahi şu anda kesin sana çok romantik bir sürpriz hazırlıyordur bence.
Ha yok daha neler.
Demedi deme.
Tarhan, saçmalıyorsun, farkında mısın?
Ya kızım tamam, eğlenelim dedik ama sen iyice abarttın işi yani.
Uzatma.
Abi zaten sana burada çok iş düşecek. Sonuçta Asya senin sözünden ayrılmaz değil mi?
Ne? Asya mı?
Hani Abidin'i Asya'ya ayarlamaya çalışıyoruz ya sevgililer günü için.
Öyle mi yapıyoruz?
Oho neredesin be abi? Biz burada 2 saattir ne konuşuyoruz?